Evet arkadaşlar, bu dersimizde üslü ifadeler ile ilgili yeni nesil soru tiplerini inceleyeceğiz. Fakat bu sorular biraz daha zor sorular olacak. Buradaki amacımız sorulardaki çözüm mantığımızı geliştirebilmek, sorulara farklı açılardan bakabilme amacını taşıyor. Hemen şimdi vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Yukarıda belli uzunluktaki bir yolun başlangıcından bitişine kadar belli aralıklarla fidanlar dikilecektir. Mesafe işte iki fidan arasındaki mesafe iki üzeri altı olursa A tane fidan, iki üzeri yedi olursa B tane, iki üzeri sekiz olursa C tane fidan dikiliyor. Bizden B artı C'nin en fazla olmasını istiyor. Yani ne istiyor benden? Fidan sayısı toplamının en fazla olması. Öyleyse yolumuz ne kadar uzun olursa o kadar çok fidan dikeriz. Yolun uzun olması için de benim buradaki A tane fidanı mümkün olduğu kadar fazla almam lazım. Peki A'ya en fazla kaç alabilirim? ondan küçük dediği için A'ya en fazla dokuz alabilirim. Öyle değil mi? Şimdi A dokuz ise dokuz tane fidan varsa kaç tane aralık olacaktır? sekiz tane aralık olacak. Bir eksiği. Peki her bir fidanın arası da iki üzeri altı idi. iki üzeri üç çarpı iki üzeri altıdan iki üzeri dokuz. Bu iki üzeri dokuz ne? Yolun uzunluğu. Tekrar şuraya kısaca değineyim. sekiz tane fidan var, dokuz tane fidan var. sekiz tane aralık olacak. Her bir iki fidan arasındaki aralık da iki üzeri altı olduğundan dolayı sekiz ile çarptığımızda aralık sayısıyla yolun uzunluğunu verdi. Şimdi devam ediyorum. Yolun uzunluğu iki üzeri dokuz. Şuradan devam edelim. Yolun uzunluğu iki üzeri dokuz. Peki fidanlar arasındaki mesafe iki üzeri yedi olursa bölelim. Ben iki üzeri yediye böldüğüm zaman bulacağım iki üzeri iki yani dört ifadesi ne olur? dört ifadesi kaç tane aralık olduğunu verir bana, öyle değil mi? Peki dolayısıyla buradaki ifade aralık sayısı ise çok güzel. Fidan sayısı aralık sayısının bir fazlasıydı. beş fidan olacak. Yani B'yi beş olarak bulmuş olduk. Aynı mantık. Yolumuzun uzunluğu iki üzeri dokuz. Bu sefer de bunu iki üzeri sekize bölersek iki buluruz. iki tane aralık oluşacağı için değil mi? üç fidan olacak. C'yi de üç olarak bulduk. Bize de bu ikisinin toplamını sorduğundan dolayı cevap da sekiz yapacaktır.
Evet. Bu sorumuzda ne demiş? Bir küp var. Bu küpü yuvarlayacaklar. Ve sayılar haliyle üst üste gelecek. Fakat şu anda biz küpün bu yüzündeki ve şu yüzündeki sayıları biliyoruz. Diğer yüzler için bir ifade var. Karşılıklı üzerinde yazan sayıların çarpımı yirmi beş üzeri yedi olacak. Mesela burası yirmi beş üzeri dört ise karşısı yirmi beş üzeri üç olacak ki çarpınca yirmi beş üzeri yedi yapsın. Peki yirmi beş üzeri yedi aynı zamanda beş üzeri on dört yapacağı için burada beş üzeri beş varsa burası da beş üzeri dokuz olmalı. Şimdi yuvarlamaya başlıyoruz. Yuvarlayınca yirmi beş üzeri dört bunun üzerine gelecek. Bunun üzerine beş üzeri beş, beş üzeri dokuzun üzerine buradaki gelecek yuvarlarken. Sonra beş üzeri dokuz buraya gelecek. Sonra tekrar ne yapacak? Şuradaki dörtlü sırayı tekrar alacağız. yirmi beş üzeri dört, beş üzeri beş, yirmi beş üzeri üç ve beş üzeri dokuz. Son bir kez daha yirmi beş üzeri dört bunun üzerine gelecek. Bizden üst üste gelen sayıların kaç tanesi aynıdır onu soruyor. Şimdi bakalım beş üzeri sekiz, yirmi beş üzeri dört de beş üzeri sekiz olduğundan dolayı eşit. yirmi beş üzeri üç, beş üzeri altı yapar. beş üzeri altı, beş üzeri beşe eşit değil. Gitti. Burası beş üzeri altı yapacak. Bu beş üzeri dokuz gitti. Evet, yüz yirmi beş, beş üzeri üç, beş üzeri üçün üçüncü kuvveti beş üzeri dokuz. Evet, eşit. Bu beş üzeri sekiz yapar. Bu beş üzeri altı gitti. Bu zaten eşit. Bu tabanlar farklı üstler, ta-, tabanlar aynı üstler farklı gitti. Bu ne yapacak? Yine beş üzeri dokuz, beş üzeri dokuz zaten bu olmuyor. bir, üç, dört tanesi birbirine eşit olacaktır. Evet. Dikkat gerektirecek bir soru tipi. Aralarda artı olduğuna dikkat edelim. Eğer aralarda çarpı olsaydı üstleri toplayabilirdim. Ama aralarda artı olduğundan dolayı madem ki x taneymiş, x tane sayıyı toplamak demek x ile çarpmak demektir. Yani x çarpı beş üzeri on iki a'ya eşit.
Y tane olduğu için Y çarpı. Bir de gençler işlemleri beşin üzerine yıkalım. Yani yirmi beş üzeri beş, beş üzeri on. Dolayısıyla beş üzeri ondan y tane varsa y çarpı beş üzeri on. Bu da beşin küpü olduğundan dolayı beşin küpünün dördüncü kuvveti beş üzeri on iki yapar. Bundan da z taneymiş. Z çarpı beş üzeri on iki yaptı. Ve burada A, B, C ifadesinin üçünün birbirine eşit olduğunu söylüyor. Öyleyse mesela madem ki A ile C birbirine eşit, X'in de Z'ye eşit olması lazım. Çünkü üslü kısımları aynı. beş üzeri on iki, beş üzeri on iki. Öyle değil mi? Öyleyse X'lerin de X'in de Z'ye eşit olması lazım. Güzel. Peki bu arada sorunun devamını okuyalım. X artı Y toplamının Z'nin kaç katı olduğunu bulmamızı istiyor. Yani X artı Y'nin Z'ye oranını istiyor bizden. Ne yapalım? Bakın biz Z'yi X cinsinden bulduk. Yani ben bunun yerine X yazabilirim. Öyleyse Y'nin yerine de X'li bir şey yazarsam soruyu çok basit bir şekilde çözebilirim. Peki X ile Y arasındaki bağıntıyı nereden yakalayabiliriz? Onu da A ile B'nin birbirine eşit olmasını kullanalım. Çünkü bana X ve Y lazım. Şunlar. Yazıyorum. X çarpı beş üzeri on iki eşit Y çarpı beş üzeri on. Gençler her iki tarafı beş üzeri ona bölersek beş üzeri on, beş üzeri on. Bakın ne oldu? Y yalnız kaldı. Karşı taraf ne oldu? beş üzeri on iki ile beş üzeri onu sadeleştirirsek beşin karesi yani yirmi beş x. Bu tarafta yirmi beş x yaptı. Öyleyse getiriyorum. Y gördüğüm yere de yirmi beş x yazıyorum. Yukarısı ne yaptı? bir x burada, yirmi beş burada, yirmi altı x. Aşağımızda x'ti. X'leri şutlarsak cevabı da yirmi altı olarak C şıkkı bulabiliriz. Evet, güzel bir soruyla devam ediyoruz. Melis yirmi yedi sayısını ya kendisi ile ya da dokuz ile sürekli çarparak üç üzeri kırk sayısını elde etmek istiyor. Buna göre hedef olan sayıyı elde etmek için en az A kere çarpma işlemi, en fazla B kere çarpma işlemi yaparak sonuca gidebildiğine göre A artı B nedir? Bakın gençler, burada şuna çok dikkat edeceksiniz. Mesela biz üzeri üç ifadesini hesaplarken ikiyi üç defa çarpacağımızdan dolayı Bakın sayıyı üç defa kullanıyoruz. Ama çarpma işlemini iki defa yapıyoruz. Burası çok önemli. Bakın iki üzeri üçü hesaplarken demek ki üç tane sayı kullanıyoruz ama işlem olarak iki işlem yapmış oluyoruz. Burada da bizden işlem sayısını en fazla veya en az yapmamızı istiyor. Ona dikkat. Şimdi başlayalım. Amaç üç üzeri kırka ulaşabilmek. Kullanmam gereken sayı da üç üzeri üç. Yani üç üzeri üçü kesinlikle alacağım. Ya kendisiyle çarpacağım üç üzeri üçü ya da üç üzeri iki ile çarpacağız. üç üzeri kırka ulaşmaya çalışalım. Şimdi üç üzeri üçü ben kendisiyle mesela on üç defa çarparsam ne yapar? üç üzeri otuz dokuz yapar. üç üzeri kırka ulaşabilmek için bir defa üç ile çarpmam lazım. Ama soruda üç ile çarpma hakkı vermiyor bana. Ya kendisiyle çarpacağız üç üzeri üç ya üç üzeri iki ile. Olmadı. Öyleyse ben burayı üç üzeri on üç alamam. Hadi burayı üç üzeri on iki yapalım. Ne yaptı? üç üzeri otuz altı yaptı. Ben kırka gidebilmek için üç üzeri ikiden iki tane alırsam işte o zaman üç üzeri kırkı yakalamış olurum. Şimdi sorunun en önemli noktasına geldik. Gençler, ben bu işlemi yani burada üç üzeri kırkı bulurken acaba kaç defa çarpma işlemi yaptım? Bakın şimdi şuraya tekrar dönüyorum. Burası üç iken, üzeri üç iken iki çarpma yaptık. Peki bunun üzeri on iki ise bu ifadeyi bulabilmek için kaç çarpma işlemi yapılır? on bir. Şuradaki çarpma on iki, buradaki çarpma on üç. Evet, on üç iç işlemle üç üzeri kırkı bulduk. Demek ki en az A kere demişti. A'yı on üç olarak buldum. Şimdi gelelim acaba en fazla. Gençler en fazla olabilmesi için de bu sefer üç üzeri ikiyi mümkün olduğu kadar çok alacağım. Küçük sayıyı çok alayım ki çok işlem yapayım. Fakat üç üzeri ikiyi tek başına alamıyorum. üç üzeri üç ile çarpmamı istiyor. Bunu kesinlikle kullanacağım. Sonra üç üzeri iki alacağız. Bakalım şimdi ben üç üzeri ikiden en fazla kaç tane alabilirim? Şimdi üç üzeri kırka ulaşacağız. Hocam direkt yirmi defa alalım derseniz tamam üç üzeri kırk yapıyor ama üç üzeri üçü hiç kullanmış olmadık. Dolayısıyla bunu yirmi alamam. Öyle değil mi? Ne yapacağız? üç üzeri üçten de kullanabilmek için on dokuz alsam üç üzeri otuz sekiz, hala üç üzeri üç kullanamıyorum. on sekiz alsak ne yaptı? otuz altı mı yaptı? otuz altı yapınca e, ulaşabilmek için ne yapmamız lazım?
üç üzeri dört lazım. Hala olmuyor. Öyleyse bir daha geriye gidiyoruz. üç üzeri on yedi. Bakın burası ne yaptı? otuz yedi yaptı. üç üzeri kırka tamamlamak için üç üzeri üçten bir tane daha alacağım. Şimdi geldik yine. Bakın buranın sonucu üç üzeri kırk yaptı. Bakalım kaç işlem yaptım? Dikkat! Burada on yedi yazıyorsa on altı çarpma işlemi. on yedinci işlem on sekiz. Dolayısıyla A artı B'de otuz bir olarak bize sonucu vermiş oldu. Görüyor musunuz? Bakın bu çok güzel bir soru tipiydi. İşlem sayısı ile sayının üstünde bulunan sayı arasındaki bağıntıya dikkat. Aynen şeye benziyor. İşte bir ağacı beş parçaya ayıracağız. Kaç bıçak darbesi yaparız? beş parçaya ayırmak için dört bıçak darbesi yaparız. Öyleyse biz bir sayının küpünü bulabilmek için de üç tane çarpma işlemi yapmıyoruz. iki tane çarpma işlemi yapıyoruz. Bu mantık üzerine kurulu güzel bir soruydu. Evet, bu sorumuzda da şöyle soruya dışarıdan bir bakarsak, hani o mantığımız var ya, direkt balıklama dalmayalım soruya. Önce şöyle dışarıdan bir bakalım, bana neler söylüyor, ee, yakalayabileceğim bir ipucu var mı? Onu görmeye çalışalım. Şimdi gençler burada bu iki sayıyı çarpınca A'yı verecekmiş. İyi de ne tabanları aynı ne üstleri aynı. Çarpma noktası sıkıntı. Sonra burada aynısı bunda da geçerli. Tabanlar da farklı. Gerçi burada üstleri aynı. Bir işlem yapma şansına sahibiz. Değil mi? Fakat buraya baktığımızda yine tabanlar ve üstler farklı. Öyleyse benim A B C'yi bulabilmem biraz zor gözüküyor. Yani büyük sayıları özellikle şuradaki on beş üzeri üç ile on üzeri dördü çarpıp C'yi bulacakmışım. İş çorbaya döner. Peki devam edelim. Devamında ne diyor? Sonra da bu üçünü çarpacakmışım. D'yi bulacakmışım. Yani sonuçta ne yapmış oldu? Gençler D'yi bulabilmek için buradaki altı sayının hepsini çarpmış olmuyor muyuz? Öyle değil mi? Öyleyse soru aslında üstteki altı sayının çarpımını istiyor. Hemen bunları bir yazalım. iki üzeri üç, üç üzeri dört, beş üzeri iki, altı üzeri iki, beş üzeri üç ve on üzeri dört. Şimdi gençler çarpma da istediğim sayıyı istediğimde yer değiştirip çarpabiliyordum. Dolayısıyla burada da Üstleri aynı olanlar var. Bakın bunun da üssü üç, bunun da üssü. Öyleyse tabanlarını çarpabilirim. iki çarpı on beş otuz üzeri üçtür. Peki başka? üç üzeri dört ile on üzeri dört. Tabanları çarpabiliriz üstler aynıysa. otuz üzeri dört. Sonra da beş üzeri iki, altı üzeri iki. Ne yaptı? otuz üzeri iki. Tabanlar aynıysa üstleri topla. otuz üzeri dokuz, yani cevap A şıkkı olacaktır. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Yani tam yeni nesil diyebileceğimiz, L G S'de karşımıza çıkabilecek olan soru tiplerine çok uygun. Soru anlaşılınca işlem olarak baktığımızda çok fazla işlem gerektirmeyen güzel bir soru tipi. Sorumuza şöyle başlayabiliriz. A kare ile B karenin toplamı neymiş? C kareymiş. Öyleyse biz de şuradaki A kare ile B karenin toplamına aşağıya C kare yazıyorum. Tamam. Sonra başka ne var mesela? Bakın D kare artı E kare de F kareye eşitmiş. D kare nerede? Bakın D kare burada. Ee, E kare burada. Bu ikisinin toplamına da F kare yazıyorum. Artı F kare artı M kare ile N kareyi bulacağım. Onların karşısına da P kare yazacağım. N kare burada, P kare de burada. Bunların yerine de P kare yazıyorum. Peki devam edelim. Yuvarlak için almadıklarımız var. Bunları da aynen yazayım. Eksi F kare eksi P kare artı C kare. Gençler F kareler biri artı biri eksi gitti. P kareler biri artı biri eksi gitti. Geriye bir C kare burada. bir C kare burada. Cevap da iki C kare oldu. Anlaşıldı mı? Yaptığım işlem yukarıda vermiş olduğu şu ifadeleri getirip aşağıda yerine yazmak. A, B, C, D, E sayıları her biri iki, dört, sekiz, on altı ve otuz iki sayılarından sadece birini temsil ediyor. Zaten beş tane harfimiz var, beş tane de sayımız var. Her biri bir tanesine gidiyor. Bir de aşağıda bir eşitlik verilmiş. Bu eşitliğe göre diyor C sayısı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Taraf tarafa çarpayım. A'dan bir tane, B'den bir tane, C'lerden iki tane, D ve E'den birer tane. Çarparsam ne olur? A çarpı B çarpı C çarpı C çarpı D çarpı E. Sonucu neye eşit olacaktır?
iki üzeri dokuzu iki üzeri dokuza çarparsak iki üzeri on sekiz. Peki bir de buradaki harflerimizi çarpalım. A çarpı B çarpı C çarpı D çarpı E. Bu da neye eşit olmalı? Buradaki iki, dört, sekiz, on altı ve otuz ikinin çarpımı. Bunlar da iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört ve iki üzeri beş. Bu neye eşit olur? iki üzeri on beşe. Bakın burası da ne yaptı? iki üzeri on beş. Peki yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki ifade arasındaki fark ne? Bunda bir tane C fazla. Ben bunu taraf tarafa bölsem A'lar şut, B'ler şut, C'ler şut, D'ler şut, E'ler şut. Geriye ne kaldı? Aradığım C. Peki iki üzeri on sekizi iki üzeri on beşe bölersek ne olur? iki üzeri üç. Öyleyse cevap da sekiz olacaktır. Değil mi? Güzel bir soru. Yani teker teker denemektense ya C'ye dört yazsam şöyle olur böyle olur falan. Direkt olarak bu mantık. Verilen ifadeleri taraf tarafa çarptık. A, B, C, D, E'yi taraf tarafa çarptık. Farklı olan üsttekinde bir tane C. Karşı taraf böldüğümüz zaman iki üzeri üç. Demek ki C ne olacakmış? sekiz yapacakmış. Önce A B C'yi bir sıralayalım. A B C'yi sıraladıktan sonra şıklara göre durum değerlendirmesi yaparız. Peki bu kadar kalabalık bir ifadede ben hepsini içinde ortak olan bir şeylere böleyim, biraz e, harfleri azaltayım. Şimdi gençler burada bunun ve bunun içinde ortak olan neler var? Hepsinde ortak olan A B C'ler var, öyle değil mi? Öyleyse hepsini A B C'ye bölersem bunu da A B C'ye bölüyorum, bunu da A B C'ye, bunu da A B C'ye böldüğümü düşünelim. A çarpı B çarpı C. Şimdi gençler burayı A B C'ye bölersem burada sadece ne kalır? A kalır. Burayı A B C'ye bölersem sadece C. Burayı A B C'ye bölersem sadece B. Demek ki şıklardaki A B C arasındaki sıralama böyle olmalı. Şimdi bakıyorum. A şıkkı üstler aynı ise sıralamayı tabanlara göre yapacağım. A en küçük, C en büyük. Ama bize böyle sıralama değil. A şıkkı gitti. B'ye bakalım, yine üstler aynı. A en büyük, C en küçük. Sıralamamız maalesef o şekilde değil.
Sonra C ile D kaldı. Bakın biraz uyanık davranalım. D şıkkında şuradaki bir dikkatimi çekiyor. Şimdi C'nin ortada olması lazımdı. Fakat bir, bu iki sayının ortasında olma ihtimali var mı? Yok. Dolayısıyla D de elendi. Cevap C şıkkı olarak karşımıza çıktı. Tabii C şıkkını kıyaslamak istiyorsak üçün kuvvetleri şeklinde yazmak lazım. Bu ne yapacaktır? üç üzeri on beş. Burası üç üzeri on. Bu da üç üzeri on iki. Bakın üssü en küçük olan on B. Üssü en büyük olan on beş yani A sıralamamıza uyduğu için C şıkkı buradan da söylenebilir. Evet. Şimdi çok daha güzel bir soru karşımıza çıkıyor. Yukarıda birden n'ye kadar olan sayılar için ikinin pozitif tam kuvveti olan her sayı için A tablosuna bir çentik, üçün pozitif tam kuvvetleri için B'ye, beşin kuvvetleri için C'ye, geriye kalan sayıları da C tablosu için çentik atılıyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle başlayalım. Olayı C çözecek. Birden N'ye kadar demiş. Acaba bu N kaç olabilir? Önce ona karar verelim. Gençler C tablosu beşin pozitif kuvvetleriydi. Şimdi üç tane çentik attığından dolayı demek ki ne yapıyor? beş üzeri bir için bir çentik attı. beş üzeri iki için attı ve beş üzeri üç için attı. beş üzeri üç nedir? yüz yirmi beş. Demek ki serimizdeki en küçük sayı yüz yirmi beş olabilir. Çünkü yüz yirmi dört olsa üç tane çentik olmazdı. iki tane olurdu. Öyleyse demek ki C yüz yirmi beşe eşit olacak. Peki C en fazla kaç olur? Mesela düşünelim. yüz yirmi altı tane sayı olsa yine buraya üç tane atmam gerekmez mi? yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz ta beşin dördüncü kuvveti olan altı yüz yirmi beşe kadar, değil mi? Gidecek olursam altı yüz yirmi beş olduğunda dördüncü çentiği atması lazım. Öyleyse altı yüz yirmi beşten küçük olacak ama eşit olmayacak. Eşit olursa dördüncü çentiğin gelmesi gerekirdi. Şimdi başlıyoruz. A şıkkı. A tablosuna en fazla dokuz çentik atılabilir. He, en fazla dediği için C'yi mümkün olduğu kadar büyük alacağım. C'yi kaç alırsam en fazla olur? altı yüz yirmi dört. Öyleyse bakalım altı yüz yirmi dörde kadar ikinin kaç tane kuvveti var? iki üzeri bir, iki üzeri iki diye gittiğimizde hepsini yazmayalım.
Bazılarını ezberden biliyoruz. Mesela iki üzeri altı altmış dörttü. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri altı beş yüz on iki. Yani iki üzeri dokuz beş yüz on iki. Üzeri on bin yirmi dört olduğu için altı yüz yirmi dördü geçiyor. Onu geçemeyiz. E, dolayısıyla A tablosuna gerçekten de kaç tane çentik atılabiliyor? En fazla dokuz tane. Doğru. B tablosuna en az dört çentik. Dikkat, bu sefer en az diyor. En az dediği için bu sefer C'yi mümkün olduğu kadar az alacağım. Öyle değil mi? Dolayısıyla yüz yirmi beş alabilirim. Peki B tablosundaki sayılar üçün pozitif kuvvetleriydi. yüz yirmi beşe kadar üçün hangi pozitif kuvvetleri var? üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç. Dolayısıyla bakın ne oldu? dört tane çentik atabiliriz en az. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. Şimdi gelelim olayın D tablosu üzerine kurulu kısmına. En fazla diyor ise altı yüz yirmi dördü düşünüyoruz C'de. En az diyor ise orada da yüz yirmi beşi düşüneceğiz. Şimdi bakalım. En fazla altı yüz sekiz çentik atılabilir demiş. Gençler, en fazla dediği için ben C'yi yani serimizi altı yüz yirmi dört olarak düşünüyorum. En fazla bu sayıya kadar gidebiliyorduk. Peki altı yüz yirmi dörde kadar gittiğimde A tablosuna kaç çentik atmış oluyoruz? dokuz tane. Peki B tablosuna dikkat edin. üç üzeri dört neydi? seksen birdi. Öyleyse en fazla dediği için bunu üç üzeri beş iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üçü tekrar üç ile çarparsam altı yüz yirmi dördü geçiyor. Demek ki B tablosuna beş çentik atıyorum. beş için ne olacak? beş için de üç tane çentik var zaten. Dolayısıyla buranın toplamı ne yaptı? on yedi. Peki toplamda kaç sayımız vardı? altı yüz yirmi dört tane sayı vardı. Bunlardan on yedisi gideceğinden dolayı geriye altı yüz yedi kalacak. Cevabı altı yüz sekiz demiş. Dolayısıyla C şıkkı yanlış oldu. altı yüz yedi. Yine hikayeli bir soru. Soruda iki tane ip uzunluğundan bahsediyor. Birinin uzunluğu yüz yirmi beş üzeri dört. Hemen bunu beş üzeri on iki, altmış dört de ikinin altıncı kuvveti iki üzeri altının sekizi iki üzeri kırk sekiz. Sorunun hikayesine dikkat ediyoruz. Birinci ipe ne uygulanıyor? Birinci ipin hem bu taraftan yakıyorlar hem de bu taraftan. Peki yaktıklarında sol taraftan saniyede dokuz santimetre, Sağ taraftan saniyede on altı santimetre yanıyor. Şimdi ipimizin uzunluğu ne? beş üzeri on iki. Ne yapacağım beş üzeri on ikiyi? Bir taraftan dokuz ile geliyor. Diğer taraftan on altı ile dokuz artı on altı yirmi beşe böleceğiz. Ne yaptı? beş üzeri on. Demek ki birinci ip yanma süresi şıklarda ne olmalı? beş üzeri on. Giden şıkkımız var mı? Bakıyorum. Evet gençler bakın. Bu da beş üzeri ona eşittir değil mi? beşin karesinin beşinci kuvveti. Bu gitmez. Ama şuna bakarsanız burası beş üzeri dokuz. C'yi bir eleyelim. Şimdi gelelim diğerine. Diğeri ipimizin uzunluğu iki üzeri kırk sekiz. Acaba bunu kaça böleceğiz? Bu çok dikkat gerektiren bir şey var burada. Bakın şimdi. İpi buradan yakıyor. Soldan yaktığındaki ipin e, yanma hızı nerede? Hepsi iki üzeri dört. Yani buradan iki üzeri dört ile yaktık. Yazalım. iki üzeri dört. Artı. Bu taraftan da iki üzeri dört. Artı. Şimdi dikkat gençler. Ortadan da yakılıyor. Ortadan yandığı zaman ne tarafa gider ateş? Hem bu tarafa hem bu tarafa. Buradan da iki üzeri dört. Buradan da iki üzeri dört olacak. Onları da yazıyorum. iki üzeri dört artı iki üzeri dört. Ne yapar bu ifade? dört tane iki üzeri dört. Yani iki üzeri altı. Öyleyse bu ifadeyi de iki üzeri altıya böleceğiz. Ne yapar? iki üzeri kırk iki. Şıklarda iki üzeri kırk iki olan Bursa şıkkı. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka derste görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayalım.